Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere semizotu turşusu nasıl yapılır onun tarifini göstereceğim. Pazardan aldığımız semizotlarını daha önceden ben temizledim videodan önce. Gördüğünüz gibi şimdi kavanoza yerleştiriyorum kırarak. Kavanoza koydukça semizotlarının üstten baskı yaptırarak iyice sıkışmasını sağlıyoruz. Otları gördüğünüz gibi kavanoza yerleştirmeye devam ediyoruz. Kavanozumu gördüğünüz gibi yarısına kadar doldurdum. Şimdi içerisine diğer malzemeleri koyuyoruz. Evet, söylediğim gibi 4-5 tane sarımsağımızı şimdi üzerine diziyoruz. Şimdi birkaç limon parçasını semizotlar ile kavanozun camı arasına sıkıştırıyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu işlemleri yaparken kavanozun yarısına kadar semizotu koyduk. Yarısı boş, yarısı dolu ve üzerine sarımsak ve limon parçalarını koyuyoruz. Evet, sarımsaklarımızı ve limonlarımızı koyduktan sonra tekrardan üstüne semizotlarımızı koymaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi semizotlarımızı kavanozun içerisine ağzına kadar doldurduk. Şimdi kavanozumuzu kapatmadan önce üzerine bir dilim limon ve sağına ve soluna karşılıklı olarak 2 diş sarımsak bırakıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Şimdi turşumuzun suyunu hazırlıyoruz. Bir meşebenin içerisine 4 su bardağı hazır su koydum. Şimdi 4 su bardağı suyumuzun üzerine 1 su bardağı üzüm sirkesi ilave ediyoruz. Karışımımızın üzerine 3 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz.
Şimdi iyice karıştırıyoruz. Turşu suyumuzu iyice karıştırdık. Şimdi kavanozumuzun içerisine yavaşça döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi suyumuz tam kavanozun ağzına kadar doldu. İstediğimiz kıvamda ve yeterli bir su hazırlamışız. Her şey tamam olduğuna göre artık kapağını kapatabiliriz. Turşu suyu ile semizotu birbirine girsin diye bir gördüğünüz şekilde çalkalıyoruz arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı ve döndürüyoruz. Turşumuzu hazırladık. Kavanozu kapattık. Şimdi 2 gün oda sıcaklığında bekletiyoruz. 2 gün sonunda havalar sıcak gittiği için arkadaşlar turşumuzu buzdolabına koyuyoruz ve 10 gün muhafaza ediyoruz. 10 gün sonunda turşuyu açıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben daha önceden yapmış olduğum turşudan çıkardım sizlere göstermek için nasıl bir fark var görüp anlayın diye. Gördüğünüz gibi ilk kavanoza koyduğumda yeşil turşu olduktan sonra daha koyu bir yeşil hale geliyor arkadaşlar. Lezzeti gerçekten çok güzel. Yapanlara, herkese afiyet olsun şimdiden. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve videoya like atarsanız sevinirim.